Selam var.
Plaket takdim edecektir. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ekrem Kayseri'yi arz ediyorum.
Balıkesir Akçalören Yağlı Pehlivan Güreşlerinin kurucu ağası Melih Medikal Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Arslan. Ekrem Yavuz'a demiş Koca Yusuf'a selamlar.
Aleykümselam abi. Aleykümselam abi.
Şu anda evde.
Akçalören güreşlerini onur konu olarak davet etsinler o zaman şampiyonumuzu, Koca Yusuf'umuzu.
Şimdi sen buradan bir serzenişte bulundun.
Ve yine Akhisar Çağlak Yağlı Pehlivan güreşlerimize katkılarından, desteklerinden dolayı AKT Enerji'nin sahibi Sayın Bilal Kurala'ya güreşlerimizin altın kemerli değerli güreş ağası Sayın Hacı Serdar Sumba tarafından onur plaketi takdim edilecektir.
Yani Hüseyin Kaya abim de şu anda Zeki Arslan ağam da zaten bizi izliyorlar. Zeki Arslan ağam şu anda evde yoğun iş temposundan sıyrılarak evde şu anda televizyon karşısında eşi Seher Arslan ve kızı Ayşegül Arslan'la beraber bizi izliyor.
Sayın Bilal Kuralay'ı arz ediyorum.
Şunu yazmış. Ben ağalık yaparak, pehlivanlara hamilik yaparak bu yağlı güreşe hizmet ettim. Ama bundan sonra Akçalören yağlı güreşlerine eşimi hanım ağa olarak hazırlıyorum
Ve yine Sumba Global sahibi Antalya'da faaliyet
Ay maşallah.
demiş.
gösteren
Hayırlı olsun, evet.
Eşi
güreş
Ne güzel.
Seher abla, Seher yengeşim de artık Akçalören güreşlerine ileriki yıllarda
ağasının değerli oğlu Çağrı Sumba kardeşimize de Türkiye Geleneksel
Süper.
hanım ağa olarak er meydanlarında bir bayanı görmeye hazırlanalım diye ben düşünüyorum.
Güreşler Federasyonu Başkanlığımız adına Merkez Hakem Komite Üyesi Sayın Mükerrem Kıyı Hocam bir plaket takdim edecektir.
Ekrem Yavuz'u da artık Akçalören güreşlerine hem Zeki Ağa hem de Hüseyin abi mutlaka davet edeceklerdir diye düşünüyorum
Çağrı Sumba kardeşimizi arz ediyorum.
Sağ olsunlar abi.
onur konu olarak.
Şöyle hep
Ama şöyle biz
Hep
beraber bir anı fotoğraf alalım.
şimdi yola çıktığımızı yolda bırakmayız. Şimdi gideceksek beraber gitmemiz lazım. Yani
Bülent abi orada olsun da sen de orada olursan onur olarak ben de gelirim izlemeye tribünden.
Hiç
tamam biz
Evet, değerli
şey
yani öyle
büyüklerimize,
Protokolde otururuz.
değil, onun şeyini biz zaten
Önemli.
katılımcılarımıza katkı ve katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Hüseyin abiyle Zeki abiyle yaparız. Anladın mı? Hiç problem değil.
şeref duyarız abi biz.
Ama şunu söyleyelim, ağamızın özelinde her başarılı erkeğin arkasında
Tabii tabii.
Başarılı bir kadın vardır.
görünmez bir kahraman bayan olur ya.
Madalya törenine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama hanıma olursa artık o her başarılı erkeğin arkasında değil önünde çıkmış olacak.
Teşvik iki boyunda, teşvik bir boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Önüne geçmiş olacak tabii yani.
Ama bu da kadınlar ve bayanlarımız özelinde, annelerimiz özelinde mutluluk verici olsa gerek hiç kuşkusuz.
Tabii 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 tabii. Biz kadınlarımızı, annelerimizi
Değil mi?
Her zaman baş tacı
her
Sındırgı
tabii.
yerde, baş tacı her yerde görmek bize gurur veriyor.
Belediye Başkanımız Sayın Serkan Sarı'nın pehlivanı Emir Emircan Balıkesir Sındırgı'dan güreşlere katılıyor üçüncü.
Buradan hem Zeki Arslan ağama hem de Seher Arslan yengeye selamlarımı gönderiyorum ve küçük Ayşegül'ün de gözlerinden öpüyorum.
Güreşe küçük Meydan'da Bestemir Koydan final müsabakası yapacak pehlivanlar Er meydana çağrılır. Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü Dernek Başkanımızın pehlivanı Ramazan Kaygısız Turgutlu'dan güreşlere katılıyor üçüncü.
Evet, baş pehlivanlarımız huzur peşrevindeler. Bizler de merak ediyoruz bakalım finale kimler kalacak?
Turgutlu Güreş Akademi Güreş Kulübü'nün başkanı adına güreş yapıyor. Berat Ali Turan Turgutlu'dan güreşlere katılıyor ikinci.
Evet, yine Balıkesir'den Enver Baykan, kolay gelsin.
Aslı Nesli Selçuklu'nun evladı Selçuklu'dan güreşlere katılıyor.
Zevkli zevkli güreşler oluyor. Zevkle izliyoruz demiş.
Abdullah Çevik birinci.
Recep Tosun'a ve Ekrem Yavuz'a selamlarımı gönderiyorum demiş.
Madalyaları takdim etmek üzere Verde Yağları Müdürü Sayın Bilal Kuralay'ı arz ediyorum.
Biz de Enver Baykan'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Bülent kardeşim sizlere ve Recep Tosun hocama ve konuğunuz Ekrem Yavuz'a selamlar demiş. Tabii nereden? Biga'dan.
AKT Enerji ve Delta Yağları Müdürümüz Sayın Bülent Kurala'ya çok teşekkür ediyoruz.
Biga deyince aklımıza kim gelir? İrfan Şahin Usta, kıspetçi. Evet, İrfan Şahin Ustam bizlere selam göndermiş.
Pehlivanların da başarılarının devamını
Pehlivanlara da başarılar dilemiş. Hak eden kazansın demiş. Tabii Koca Yusuf, Ekrem Yavuz çok kısmet diktirmişindir Biga'ya, İrfan Usta'ya.
Ustaya yani onun
Recep sen de öyle hakeza.
Teşvik 2 boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
zaten bizim ayarımızı bulan İrfan Usta oldu. İrfan Usta bize kısmeti de büyüdük. Daha sonra usta ne yazık ki sağlık sebeplerinden dolayı biliyorsun şeyi azalttı. Sonra biz artık kısmet bulamadık tabii.
Evet.
Ama tabii ustaya yakın kısmet diken artık ustalar var.
Gördes Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Büke'nin pehlivanı.
Yani Türkiye'de.
Osman Erden Gördes'ten güreşlere katılıyor 3.
Ustaya buradan selam olsun.
Evet.
Evet, yarı final mücadeleleri başladı değerli güreş severler.
Güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Sayın Hacı Serdar Sunma ağamızın pehlivanı.
Nedim Gürel mi, Feyzullah Aktürk mü?
Küçük orta küçük boy pehlivanları.
Yoksa Menderes Saltık mı, Süleyman Başar mı?
Mehmet Emin Mehmet Eymen Yaramış Akhisar'dan güreşlere katılıyor 3. Denizli iş adamı
Balıkesir Üniversitesi'nden Halil Doğan hocam kolaylıklar diliyorum, pehlivanlara başarılar dilerim demiş.
Mali Müşavir Tahsin Homer'in pehlivanı Ali Bakar Denizli'den güreşlere katılıyor 2.
Yine Pehlivanlar Diyarı Sındırgı'dan eski baş pehlivan merhum İzzet Yağcı'nın torunu Samet Yağcı bize selam göndermiş.
Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan Hanımefendi'nin pehlivanı. Aynı zamanda yarın Denizli Merkez Efendi'de çok güzel bir güreş organizasyonuna ev sahipliği yapacak olan Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'a buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Özellikle Ekrem Yavuz Usta'ya selamlar demiş. Eski merhum baş pehlivan İzzet Yağcı'nın torunu Samet Yağcı. Tabii o sizlerden sonraki dönemlerde güreşti.
Aynı zamanda Sarıgöl Güreşleri ağamız Halis Aslan'ın pehlivanı Ahmet Can Sönmez Denizli'den güreşlere katılıyor birinci.
Evet, yine Sındırgı'dan Hasan Hoca. Yiğitlerin harman olduğu Sındırgı'dan selamlar demiş.
Madalyalarını takdim etmek üzere
Şu anda Karaağaç Köyü'nde bütün güreş sevdalılarıyla birlikte sizleri izliyor demiş.
Akhisar İlçe Jandarma Komutanımız Üsteğmen Sayın Umutlu Cebecioğlu'nu arz ediyorum.
Yeni sezon kazasız belasız başarılı bir sezon diliyorum tüm pehlivanlara demiş ve Recep Tosun'la Ekrem Yavuz'a da selamlar demiş.
Evet, selam abi.
Sındırgı'dan Hasan Hoca.
Bu arada demin İrfan Şen ustamız ben bahsettik ya, yani daha sonrasında İrfan Şen Usta'ya yakın kısmetli arkadaşlarımız da var. Kerem Can var mesela şeyden, Samsun'dan.
Evet.
Öztürk Korkmaz var. Çok değerli. Uğur kardeşimiz var.
Uğur Kesen, evet.
Uğur Kesen, yani bunların da güreşe verdiği hizmetleri de yani göz ardı edemeyiz.
Yadsınamaz tabii.
Tabii.
Bunlar da şu anda ayaktan başa kadar bütün pehlivanlarımızın giydiği kıspetler, onların diktiği kıspetler.
Tabii. Kerem Nuri Can, Öztürk Korkmaz, Uğur Kesen.
Toz koparan boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Onlar şimdi şey yapmayalım yani.
Evet, güreş severlerimiz soruyor. Feyzullah Aktürk önümüzdeki hafta Şahin Bey CV Enerji Yağlı Güreş Ligi ayağına kadar kaşı iyileşir mi demiş.
Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü'nün pehlivanı
Tabi sağlıkçılar bunu daha iyi bilir. Ekrem Yavuz senin de kaşın çok açılırdı.
Yani çok açıldıydı.
Nihat Keskin Turgutlu
İyileşir mi haftaya kadar?
Yani onu şimdi buradan değil de bir dakika öğreniriz onu.
üçüncü. Güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Sunma Zeytinciliklere sahibi Sayın Hacı Serdar Sunma ağamızın pehlivanı Muhammed Ceren Akhisar üçüncü.
Sorarız yani net net bir karar cevap veririz yani. O sağlıkçı arkadaşlara sorarız.
Evet, yine Balıkesir'den benim bir gazeteci arkadaşım Muzaffer Karakoyun iyi yayınlar demiş.
Yalova Altınova Belediye Başkanımız Sayın Yasemin Baltacı Hanımefendi'nin pehlivanı bugün burada
Biz de buradan Muzaffer Karakoyun'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Akhisar Dolma Değirmenli Aksoylar Hafriyat Osman ve İhsan Aksoy adına güreş yaptı. Vedat Aykalkan Yalova Altınova ikinci. Soma Belediye Başkanımız Sayın Sercan Okur'un pehlivanı Nurullah Eliş Soma birinci.
Evet, bizim tabi Balıkesir'de yine milli kahramanımız, yani tüm ülkemizin milli kahramanı, Cihan şampiyonumuz, gururumuz Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın torunlarından
Madalyaları takdim etmek üzere er meydanlarının fenomen ismi, pehlivan dostu, paranın otağı Antalya'dan Mehmet Eken'i arz ediyorum. Evet, Türkiye domatesini tüm dünyaya tanıtan paranın otağı Mehmet Eken pehlivanların madalyasını takdim ediyor.
Okan Çelik hem Ekrem Yavuz'a hem de Recep Tosun'a selamlarını göndermiş. Hayırlı yayınlar demiş. Biz de Kurtdereli Okan Çelik'e selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Pehlivanların da başarılarının devamını diliyoruz.
İskenderun Kırıkhan Cumhuriyet Başsavcısı değerli İrfan Deniz Çapkın'ın babaları Cengiz Çapkın iyi yayınlar diliyor. İstanbul'dan Manisa'ya selamlar demiş. Tüm yiğitlere başarılar diliyorum demiş. Bir dönemde Karamsel Cumhuriyet Savcılığı yapan İrfan Deniz Çapkın şimdi İskenderun Kırıkhan'da görev yapmakta.
Tozkoparan boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Selamlar, saygılar ve hürmetlerimizi yolluyoruz. Cengiz Çapkın büyüğümüze de hürmetler ediyoruz.
Evet,
Ayak boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Menderes Saltık bir ara Süleyman Başar'ı tekten kaptı ama oradan sıyrılmasını bildi Süleyman Başar.
Ayak boyunda dereceye giren pehlivanlarımız.
Bu güreş ayakta normal şekilde devam ediyor dediğim anda her iki pehlivan da beni duydu herhalde. Başladılar güreşi karıştırmaya.
Kocaeli Gölcük Halıdere'de faaliyet gösteren Melengeç kafelerinin sahibi Sayın Hasan Örtük adına güreş yapıyor.
Şu anda evet, kemaneleyerek Süleyman Başar Menderes Saltuk'u bloke etti.
Muhammed Özer Kocaeli Gölcük 3.
Ama Nedim Gürel de bayağıdan beri Feyzullah Aktürk'ü dış kazıkla yerde bloke ediyor.
Antalya Spor Lisesi öğrencisi Aliher Şengül Antalya Korkuteli'nden güreşlere katılıyor. 3.
Yapacak pehlivanlar lütfen er meydanına geliniz.
Tekrar ediyorum. Nesli Küçük.
Evet, şu anda Nedim Gürel
Final müsabakaları
bir eliyle
salavatlanmak üzere er meydanına geliniz.
dış kasnaktan yakalayıp ayağını da içeriye geçirmeye çalışıyor ama Feyzullah Aktürk de oradan herhangi bir tehlike geleceğini sezdiği için Nedim Gürel'in ayağını içeriye sokmasını izin vermedi ama gerdanlıyor şimdi.
Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Koyuncu'nun pehlivanı Fırat Bozca Balıkesir Savaştepe birinci. Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Koyuncu.
Feyzullah Aktürk de
Boyu şimdi işte yeni kurallara göre o tür tekrar sıkış yasak
Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Koyuncu'nun pehlivanı
Evet.
artık. Yani hakem kardeşimiz
Keremcan Akdeniz Savaştepe'den güreşlere katılıyor birinci.
elini bağladığın anda oradan omuza bağlamayacaksın.
Madalyaları takdim etmek üzere Akhisar Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ekrem
Yani bağladığın anda hakem kaldırıyor artık.
zaten o kuralı da demek ki meydan hakemimiz bizim bu bölgenin yine Mustafa Koca da senin gibi iyi bilmi, iyi kavramış.
Kayserili arz ediyor.
Hemen o pozisyonda düdüğü çaldı ve o hareketi iptal etti ve ayağa kaldırdı.
Ya bu konuyla ilgili çok abi çok farklı şeyler var. Görüşler var bununla ilgili. Kimisi bunun doğru olduğunu, yani sarma vurduktan sonra küreyi boğazdan geçirebileceğini düşünüyor. Kimisi çok zararlı olduğunu düşünüyor. Fakat ben şöyle düşünüyorum yani üst düzey başpehlivanlara sorsanız şey diyecek.
Deste küçük boyda dereceye giren pehlivanlarımız.
Ya vurdurmasın diyecek falan. Abi, bu şekilde buna çözüm bulamazsınız. Yaptı. O zaman çift sarma vurdu. Sağdan sarma vurdu. Soldan kile vurdu mesela. Yasak mı değil. Ama sakatlar mı sakatlar.
Evet.
Şimdi o zaman şunu diyeceksin yani. Vurmasın mı diyeceksin.
Hayır, bir kriter olması lazım.
Ya var var abi.
Yani bir kriter olması lazım ama bir pehlivan silah olarak kleyi de boyunduruğu da kullanmalı.
Şöyle. Abi muhakkak ama bunun da şimdi şöyle.
Aslında yani bir kriter olması lazım. Sakatlayacak bir pozisyon olmaması lazım. Sağlığını tehlikeye düşürecek şekilde boğmamak.
Şimdi abi bu baş pehlivanlar veya başaltı boyunda veya büyük orta boyunda fiziksel olarak bunu bir sakatlayacak pozisyon olmaz. Alt boylarda ufak bir fiziksel üstün
Bu arada bir paça paçaya gelirse bir ters çangal, dış çangal, iç çangal gelebilir mi? Ekranın sağında Nedim Gürel pozisyon aldı. Hemen paratını aldı Feyzullah Aktürk. Finale kim kalacak? Bakıyoruz paça paçaya. Havalandırdı paça kazıktan Nedim Gürel. Toparlanmak istiyor. Feyzullah Aktürk uzak kaldı.
bu bağlamda yani
Nedim'in biraz fizik üstünlüğü. Evet usta.
bu bağlamda yani üst boylar için baş pehlivan, başaltı büyük ortada bir sorun teşkil etmiyor ama alt boylarda yani aileler ve çocuklar çok bundan müzdarip oldukları için MHK yetkililerimiz buna böyle bir önlem almak için yaptılar bunu.
Er meydanına.
Çünkü çok şikayet geliyor bununla. Biz de duyuyoruz. Şimdi kimisi şey diyor ya işte vurdurmasın, boyunduruktan sıktırmasın.
Davullar, davullar, davullar. Değerli güreş severler, destek küçük boy final müsabakası.
Ya muhakkak o da var da yani öyle o değil yani. Çözüm üretmek lazım. Çözüm.
Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın
Bursa Dürdane Köyü'nden değerli büyüğümüz Hacı Halil Doğru her ikinize selamlar yolluyor.
Evet.
Pehlivanlarımıza da başarı dileklerinde bulunmuş Hacı Halil Doğru büyüğümüz.
Hafız amcamın ellerinden öpüyoruz. Dürdane köyüne selamlar gönderiyoruz.
adına güreş yapıyor.
Gelirken elini öpmek nasip oldu, Ekrem Yavuz'la ziyaret ettik.
Evet.
Değerli abimizin ben yeni ilk defa tanıştım.
Akkaya Camların sahibi iş adamı Yalçın Akkaya adına güreş yapıyor.
Yani müşerref oldum yani. Kendisini tanışmaktan şeref duydum.
Oğuzhan Süleyman Sunar, Antalya.
Bu arada Yusuf Omak iyi yayınlar demiş.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız yine yağlı güreş yaptıran Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın
Yüreğinize sağlık demiş. Sizin sayenizde güreşleri takip ediyoruz demiş. Yılmaz Kaşıkçı iyi yayınlar demiş. Ekrem Yavuz'a selamlar, yiğitlerimize başarılar demiş.
Yılmaz Kaşıkçı abimiz bize çok değer verdiğimiz Karamsel'de kendisinin ellerinden öpüyoruz abi.
Pehlivanı. Suat Yılmaz, Balıkesir Kepsut Destek Küçük Boy müsabakasına eski milli güreşçilerimizden Denizli bölgesinden Sayın Enver Veli Eriş Hocam yönetecektir.
Saygıları sunuyoruz. Her zaman desteği bizi.
Arzumlu. Destek Orta Boy final müsabakası.
Akçay'dan bizi izleyen arkadaşlarımız var.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, yine yağlı güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın Başkanı Pehlivanı.
Değerli kardeşim Adem Güzel. Bizim Karamsel'de arkadaşım da şimdi Akçay'da emlakçılık yapıyor.
Yine bugün er meydanımızda Yeğin ticareti sahibi Sayın Muğdat Yeğin adına güreş yapıyor.
Beraberinde Karamsel'de olduğu için Karamsel şimdi gittiği yerde ne konuşacak? Güreş konuşacak.
Efe Şahan, Balıkesir Susurluk.
Adem Güzel de bu arada rahmetli İze Açıkbaş
Sakarya
Bu arada Feyzullah
yeniş.
Karabükçe Belediye Başkanı Sayın
Aktürk sol eli pacada, sağ eli kasnakta.
Mehmet Murat Çoruhlu,
Yerdeyken bir anda hücum yaptı ve Nedim Gürel'i
Ama
Ferhat Duman.
hataladı, aşırdı, açık düşürdü. İlk finalist Feyzullah Aktürk oldu.
Orta boy müsabakasını
Bir kez daha tekrarını izleyeceksiniz değerli güreş severler.
Manisa bölgesi hakemlerimizden Akhisarlı Emre Deniz Hocam yönetecektir.
Feyzullah Aktürk koşar adımlarla sahayı terk ediyor.
Deste büyük boy final. Melih Özdemir.
Final adını yazdıran ilk başpehlivan oldu Feyzullah Aktürk.
Spor
Bir kez daha tekrarını izleyeceksiniz değerli güreş severler.
Turgutlu Güreş Akademi Spor Kulübü'nün pehlivanı Manisa Kula.
çok yarı finale yakışır bir mücadele oldu. Feyzullah oradan avladı.
Bir anda gelişti.
Tabii Nedim
Manisa Göl Marmara'da faaliyet gösteren iş adamı, yeğin ticaretin sahibi Sayın Muğdat Yeğen yönetecektir.
Süleyman Başar, Menderes Saltık mücadelesi de ekranlara geliyor. Tekın diz
burada paçayı bulmuş oradan sol paçayı almış.
Allah Allah! İllallah Muhammedur Resulullah.
Büyük ihtimalle diğer tarafta da kasnağı buluyor herhalde.
Yiğit Aslanları final müsabakasında alkışlarla diyelim maşallah.
Ya oradan da içi bulmuş zaten.
Haydi aslanlar, Allah ferman versin.
Evet, içi bulmuş zaten oradan.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları.
payanda yapmış, açılmış.
Açılmış tabii. İçi bulmuş olan şu anda.
Bakın sol eli yerde Nedim Gürel'in, oradan sağ eli yerde düzeltiyorum. Sol eliyle payanda yaptığında net bir yeniş söz konusu. Bakın. Bakın işte bakın sağ eli yerde, oradan sol eline dönüş yaptığınız anda yeniş kaçırılmaz. Ve ilk finalist Feyzullah Aktürk oldu.
Burada da şu anda içi dolduruyor Feyzullah. Oradaki şeyi bu aşamada ya paçanı boşaltacaksın ya kasnağı boşaltacaksın.
Küçük orta, küçük ve küçük orta büyük boyda final müsabakalarını yapacak.
İkisini birden verdikten sonra artık
Zaten Feyzullah yüklendiği zaman sağ eliyle payanda yapmış ama sol eliyle dönerken de sol dirseği kırık Nedim Gürel'in. Kırık olmasa belki açıya bakılır, yeniş verilmeyebilir ama sol dirseğini zaten kırarak payanda yapıp döndüğü için sol dirseğiyle de kırık olduğu için orada yeniş kaçınılmaz. Yani burada hakem heyeti oldukça keskin ve net bir karar verdi Nedim Gürel'in mağlubiyeti hakkında.
Süleyman Başar dış kasnaktan kol bastıyla bastırdı. Oradan bir kas kanadı arayışı içerisinde mi derken bakıyoruz. Kas kanadı arayışı içerisinde her an sonuç çıkabilir. Evet, sırt aşağı net bir galibiyet. Ayağınla da destekledi.
Başpehlivanlık güreşlerinde Süleyman Başar,
Ve Feyzullah Aktürk'ün rakibi Süleyman Başar oldu değerli güreş severler.
rakibi Menderes Saltık'a galip her iki pehlivana coşkuyla alkışlıyoruz.
demin lafım akşam şurada çeviriyor Tosun bak.
Orta büyük boy pehlivanları.
Evet. Kas kanadını denedi, oradan da sol ayağıyla da kol sarması, ayak sarması yapmış. Ayak sarması yapmış.
Evet sevgili Ekrem Yavuz, tabii ki rahmetli İzzet Açıkbaş Usta.
Küçük orta büyük boy pehlivanları.